Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün SİSTEMLER FULLEMECE 9 ÜRİNER SİSTEM full tekrar artı soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Üriner sistem benim en sevdiğim sistemdi. Çok yani zevk alıyordum çözerken. Bu sistemler fullemece çalışmamda da en çok üriner sistem sorularını hazırlarken zevk aldım. Çünkü ÖSYM gerçekten üriner sistemde istisna sorulara yer veriyor. Ben de onları güzel bir şekilde analiz edip kendi yazdığım sorularda yer vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir kısmını yine her zaman gibi herkes açık, ücretsiz bir şekilde yayınlayacağım ama diğer kısmını sadece Sistemler Fullemece paketini alanlara özel olarak yayınlayacağım. Sistemler Fullemece paketini de aşağıdaki linkten SNC10 koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz deyip videoya geçelim. En kısa zamanda üreme sistemi de gelecek. Muhtemelen bu akşam gelmiş olur veya yarına da sarkabilir. Ama olabildiğince hızlı davranmaya çalışacağım deyip videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Yukarıdakilerden hangileri nefron oluşturan yapılardandır? Şimdi bu basit bir soru ama bu soru üzerinden size bolca soru anlatacağım. Şimdi bakıyoruz. Nefronun yapısı. Nefronun yapısı burada mevcut. Götürücü atar damar var. Glomerulus kılcalları var. Getirici atar damar var. Bu glomerulus kılcalları çok ama çok önemli. ÖSYM bolca sordu buradan. Glomerulus kılcallarının en önemli özelliğine iki atar damar arasında yer alması. Gördüğünüz gibi götürücü ve getirici atar damarlar arasında yer alıyor. ÖSYM şöyle bir ifade sorsa ne deriz? Her kılcal damar bir atar damar ile bir toplar damar arasında yer alır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Ne istisnası? Glomerulus kılcalları gördüğünüz gibi iki atar damar arasında yer alıyor. Burada Bowman kapsülümüz var. Bowman kapsülü glomerulus ile Malpighi cisimciğini oluşturuyor. Bu da yine önemli. Bowman artı glomerulus eşittir Malpighi cisimciği. Ondan sonra neler var? Gördüğünüz gibi proksimal tüp var. Henle kulbu var. Distal tüp var. Sonra da idrar toplama kanalı olarak gidiyor. Nefron oluşturan yapılardan glomerulus kılcalları evet. Proksimal tüp evet. Distal tüp evet. Cevabımız hepsi. Yukarıdaki nefrona ait yapılardan hangilerinde su geri emilimi meydana gelir denmiş. Şimdi bu şekil çok ama çok önemli bir şekil. Size çok soru yaptıracak bir şekil. Bu şekli mutlaka defterinize çizin derim. Şimdi bakıyoruz. Su nerelerde emiliyor? Proksimal tüpte su emilimi var. Henle kulbunun inen kolunda su emilimi var ama çıkan kolunda yok gördüğünüz gibi. Burada NaCl geri emilimi oluyor. İnen kolunda su emilimi varken çıkan kolunda su emilimi yok. Distal tüpte gördüğünüz gibi yine su geri emilimi mevcut ve idrar toplama kanalında yine gördüğünüz gibi su geri emilimi mevcut. Burada ne dikkatimizi çekti? Henle kulbunun çıkan kolu hariç nefronda geri emilim yapılan yerlerde su geri emiliyor ama Henle kulbunun çıkan kolunda su geri emilimi olmuyor.
Bowman kapsüllerinde geri emilim olur mu? Hayır. Bowman kapsüllerinde filtrasyon yani süzülme olur. Geri emilim meydana gelmez. Distal tüpte evet, distal tüp gördüğünüz gibi su geri emilimi mevcut şurada. İdrar toplama kanalı, yine idrar toplama kanalında da su geri emilimi mevcut. Muhtemelen size zaten ya su sorulur ya üre sorulur. Onun dışındakiler veya işte NaCl sorulur. Onun dışında çok işte bikarbonat veya potasyumun sorulacağını düşünmüyorum. Ama yine de tabii her şeyi bilmekte fayda var. Su geri emilimi nerede olmuyormuş? Bowman kapsüllerinde olmuyormuş. Henle kulbunun çıkan kolunda olmuyormuş. Bunları mutlaka bilelim. Cevabımız 2 ve 3. Henle kulbunda neyin geri emilimi var? Tuz. Bowman kapsüllerinde zaten direkt geri emilim yok. Orada süzülme meydana geliyor. Böbreklerin salgıladığı eritropoietin hormonu aşağıdaki hangi süreçleri düzenler? Şimdi eritropoietin hormonu gerçekten önemli bir hormon. Daha önce zaten bolca sorulan bir hormon bu da. Eritropoietin ne? Eritropoietin şurada yazıyor. Oksijen seviyesi düşerse böbreklerde üretilen eritropoietin hormonu kemik iliğinde alyuvar üretimini uyarıyor. Kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda bu hormon yeterince salgılanamadığı için alyuvar sayısında bir düşüş olur ve anemi ortaya çıkar. Mantıken. Şimdi eritropoietin kırmızı kan hücrelerinin yani alyuvar üretimini uyarıyor. Eritropoietin olmazsa ne olur? Kansızlık meydana gelir. Şimdi eritropoietin başka nereden üretiliyordu? Daha önceki sorularda yer vermiştim buna. Karaciğerde de bir kısmı üretiliyor. Karaciğer ve böbrek eritropoietin hormonunun salgılanmasında görev alıyor. Hangi süreçleri düzenler? Kırmızı kan hücrelerinin üretimini arttırıyor. Evet. Oksijen taşıma kapasitesini arttırıyor. Nasıl arttırıyor? Alyuvar üretimi artınca daha fazla hemoglobin ve daha fazla oksijen taşıma kapasitesi olmuş oluyor. Kan basıncını düşürür mü? Hayır, kan basıncını düşürmez. Alyuvar üretimini arttırıyor. Kan basıncını düşürmez bu olay. İdrar oluşumunda rol oynayan süreçlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi süzülme, geri emilim ve salgılanma. Değil mi? Bu idrar oluşumunda rol oynayan süreçler bunlardı. Birinci öncül, glomerüler süzülme sırasında proteinler süzülmez. Şimdi bakıyoruz. Süzülmede neler oluyormuş? Süzülme küçük yapılı maddeler yüksek kan basıncından dolayı pasif taşımı ile, çok önemli, pasif taşımı ile Bowman kapsülüne geçiyor. Yani süzülmede ATP harcanıyor mu? Hayır, harcanmıyor. Çünkü pasif taşıma ATP harcamadan gerçekleştirilen bir olaydı.
Bowman kapsülündeki bu sıvıya süzüntü adı verilir. Glomerulus kılcallarına gelen kanın içindeki kan proteinleri, kan hücreleri, yağ molekülleri gibi büyük yapılı maddeler kılcallardan dışarı çıkamaz. Yani süzüntüde büyük maddeler var mıymış? Bu kan proteinleri, kan hücreleri, yağ molekülleri gibi büyük yapılı maddeler var mıymış? Yokmuş. Süzüntüde neler oluyor? Su var, glikoz var, amino asit, vitamin, tuz, üre, kreatinin, hemoglobinin yıkım ürünleri gibi küçük maddeler bu süzüntü içinde bulunuyor. Proteinler, işte kan hücreleri gibi büyük maddeler maalesef yer almıyor. Bir miktar albümin de bulunabiliyor. Bu albümin yani çıkarsa çok kişiyi eler. Albümin süzüntüde bulunur mu? Eski kitaplarda albümin süzüntüde bulunmaz diyordu ama yeni kitaplarda, yeni müfredatla birlikte artık süzüntüde bir miktar albümin de bulunabildiği ortaya koyuldu. Albümüne de dikkat. Çıkacağını düşünmüyorum ama çıkarsa çok fazla can yakar. Siz de zaten doğru yaparsınız. Bu şekilde glomerüler süzülme sırasında proteinler süzülmez. Evet. Kan proteinleri büyük yapılı maddeler olduğu için proteinler süzülemiyor. Tübüler geri emilim sırasında suyun büyük kısmı vücuda geri kazandırılır. Evet. Suyun büyük bir kısmı geri emilmiyor. En çok hatta nereden geri emiliyordu? Proksimal tübüllerde geri emiliyordu. Gördüğünüz gibi şurada suyun %99'u geri emiliyor. Çok büyük bir oran. Onun dışında ürenin %44'ü, ürik asitin %91'i, şu kreatinin %0'ı, yani çok önemli bu da. Bu da soru olarak gelebilir. Kreatinin asla geri emilmiyor. Buna da dikkat edelim. Glikozun %100'ü geri emiliyor. Zaten sağlıklı bir insanda bu arada glikozun idrarda çıkması zaten bir patolojiye işarettir. Sağlıklı bir insanda glikozun %100'ü geri emilir. Buna da dikkat edelim. Suyun büyük bir kısmı evet vücuda geri kazandırılıyor. Sekresyon yani salgılama işlemi sırasında zararlı maddeler aktif taşımayla idrara eklenir. Evet, zaten salgılama bu demek. Bakalım, salgılama nefronu saran kılcal kan damarlarından nefron kanallarına madde geçişidir. Salgılanan maddelere amonyak, hidrojen iyonları, potasyum iyonları, ilaçlar, boya, diğer zehirli maddeler örnek verilebilir. Bu maddelerin nefron kanallarına geçişi aktif taşıma ile gerçekleşiyor. Süzülmede pasif taşımaydı. Salgılamada aktif taşımaydı. Yani süzülmede ATP harcanmazken salgılamada ATP harcanılır. Bu da önemli bir nokta.
Yani salgılama işlemi sırasında ne oluyormuş? Nefronu saran kılcal kan damarlarından nefron kanallarına zararlı maddeler aktif taşımayla geçiyor. Evet, şurası pasif olsaydı yanlış olurdu. Tam ÖSYM'nin soracağı tarzda işte şurayı pasif yapardı. Ama aktif taşımayla geçiyor. Çünkü salgılama da ATP harcanıyor. Nefron boyunca süzülme, geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir. Sağlıklı bir insanın Bowman kapsülünde bulunan moleküllerden hangileri Henle kulbunda bulunmaz? Şimdi demin de dedim. Şurada besinler çok önemli soru olarak gelebilir. Şimdi besinler tamamen proksimal tüpte geri emiliyor. Besinlerin %100'ü proksimal tüpte geri emildiği için Henle kulbunda da distal tüpte de efendim ne söyleyeyim işte idrar toplama kanalında da besinlere rastlanılmaz. Çünkü tamamen proksimal tüpte geri emiliyor. Gördüğünüz gibi zaten ben bu görseli de MEB kitabından aldım. Besinler sadece işte proksimal tüpte emiliyor. Onun dışında hiçbir yerde emilmiyor. Neden? Çünkü besinlerin %100'ü yani tamamı proksimal tüpte geri emiliyor. O yüzden glikoz ve amino asit emilimi sadece proksimal tüpte, sadece ve tamamı proksimal tüpte gerçekleşiyor. Ama ürenin emilimi gördüğünüz gibi idrar toplama kanalında da gerçekleştiği için Henle kulbunda bulunması gayet doğal. Ama işte besinler Henle kulbunda yer almaz. Sağlıklı bir insan da zaten özellikle böyle sorularda sağlıklı insan diye belirtilir. Henle kulbunda bulunmaz. Sağlıklı bir insanın Henle kulbunda besinler asla bulunmaz. Sağlıklı bir insanın üriner sisteminde yer alan hangi iki yapının içindeki sıvının bileşimi sırasıyla kan plazmasına ve idrara en yakındır? Şimdi bu soruda karşınıza çok çıkacak. Bunun mantığını mutlaka anlamamız gerekiyor. Şimdi glomerulüsten süzülen sıvı ilk olarak nereye geliyordu? Bowman kapsülüne geliyordu. Süzüntü içinde neler yer almıyordu? Demin bahsetmiştim. Proteindir, işte kan hücreleridir. Bu gibi büyük moleküller süzüntüde yer almıyordu ama Bowman kapsülüne geçen sıvı protein ve büyük moleküller hariç neredeyse kan plazmasıyla aynı bileşime sahiptir. Bu yüzden işte kan plazmasına en yakın sıvı Bowman kapsülünde yer alıyor. Peki idrara en yakın sıvı nerede yer alıyor? İdrar toplama kanalında yer alıyor. Çünkü tüm geri emilim işlemleri büyük oranda tamamlanmış oluyor idrar toplama kanalında. Artık geriye kalan sıvıya idrar diyebiliriz. İdrar toplama kanalı da idrara en yakın Glomerulus böbrekte bir nefronun başlangıcında bulunan ve kılcal damarların yumak haline bir araya gelmesiyle oluşan bir kılcal damar yumağıdır. Buna göre glomerulus kılcallarını diğer doku kılcallarından ayıran özellikler hangileridir? Şimdi ilk soruda da bahsetmiştim. Bu glomerulus kılcalları ile normal kılcalların farkı gerçekten önemli. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi glomerulus kılcalları iki ucu da atar damara bağlı kılcallar demiştik. Getirici ve götürücü atar damarlara bağlıydı iki ucu. Bu sebeple de kan basıncı yüksekti. Neden? Çünkü iki ucunda atar damarın olması doğal olarak kan basıncını yükseğe çıkartacaktı. Bu yüksek kan basıncına dayanıklı olması için de çift katlı epitelden oluşuyor glomerulus kılcalları. Yani bu üç madde birbiriyle bağlantılı maddeler. İşte iki ucu da atar damara bağlı. Bu yüzden kan basıncı yüksek. Yüksek kan basıncına dayanıklı olması için de çift katlı epitelden oluşmuştur. Ayrıca bu glomerulus kılcallarında sadece madde çıkışı oluyor. Burada madde geri emilimi olmuyor. Bu dört farkı mutlaka biliyoruz. Yine bu senede çıkabilir. Bu sene çıkmazsa önümüzdeki sene çıkabilir. Çok önemli farklar bunlar. İki atar damar arasında yer alması. Evet, bu glomerulus kılcallarını normal kılcallardan ayırıyordu. Reabsorpsiyonun gözlenmemesi. Evet. Glomerulus kılcallarında geri emilim yok. Burada sadece filtrasyon görülüyor ama diğer doku kılcallarında geri emilim meydana geliyor. Alveolar hücrelerine geçirgen olmaması. Bu glomerulus kılcallarında da yok. Yani glomerulus kılcalları da alveolar hücrelerine geçirgen değil. Diğer doku kılcalları da alveolar hücrelerine geçirgen değil. Dolaşım sisteminden hatırlayacak olursak ne oluyordu? Bu alveolar hücreleri pasif hareket ediyordu. Pasif hareket ettiği için de damarın dışına çıkamıyordu. Bu yüzden alveolar hücrelerine geçirgen değildir hiçbir kılcal damar. Süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarında ATP harcanır mı, harcanmaz mı? Şimdi buna değineceğiz. Yine güzel bir soru tipi. Süzülme. Geçen sorularda değinmiştim. Süzülme pasif taşımayla gerçekleşiyordu. ATP harcanmıyordu. Süzülme basınca bağlıdır. Burada kesinlikle ATP harcanmaz. Geri emilme bazıları pasif taşımayla gerçekleşiyor, bazıları aktif taşımayla gerçekleşiyor. Aktif taşımayla gerçekleşenler de ATP harcanırken pasif taşımada gerçekleşenler ATP harcanmaz. Ama aktif taşıma olduğu için geri emilmede bazılarında aktif taşımada olduğu için bazılarında ATP harcanıyor. Salgılama kesinlikle ATP harcanıyor burada. Her zaman aktif taşımayla meydana gelir salgılama olayı. Bu geri emilimde bazılarının pasif bazılarının aktif taşımayla meydana gelmesi detay. Yine sorulursa çok kişi elenir ama bu videoyu izleyenler elenmez. Çıkar mı? Çıkacağını düşünmüyorum ama yine her zaman bilmekte fayda var. Geri emilim, bazı maddelerin geri emiliminde pasif taşıma meydana gelirken, yani ATP harcanmazken bazı maddelerin geri emiliminde aktif taşıma gerçekleşir. Yani ATP harcanır. Cevabımız 2 ve 3 oldu. Henle kulbunun inen kolunda su geri emilimi gerçekleşir. Buna göre insan nefronunun yapısında bulunan Henle kulbu normalden daha uzun olsaydı durumlarından hangilerinin artmasına neden olurdu? Şimdi Henle kulbunun inen kolunda su geri emilimi gerçekleşiyor. Normalde şöyle diyelim. Bu daha uzun olsaydı ne olurdu? Daha fazla su geri emilimi gerçekleşir. Neden? Çünkü Henle kulbunun inen kolu daha uzun olmuş olacaktı. Daha fazla su geri emilseydi ne olurdu? Vücudumuzda daha fazla su olurdu. Çünkü geri emiliyor. Böylece su içme isteğimiz azalırdı. Vücudumuzda zaten su var. Ben niye su içmek isteyeyim ki? Doğal olarak su içme isteği azalırdı. Birim zamanda üretilen idrar miktarı ne olurdu? Daha fazla su geri emildiği için idrarda daha az su kalacaktı. Böylece daha az miktarda idrar üretimi meydana gelecekti. Yani bu da artmaz, azalır. Birim zamanda üretilen idrar miktarı azalmış olacaktı. İdrar yoğunluğu ise artar. Neden? Çünkü su geri emiliyor. Su geri emilirse idrar daha yoğun oluyor. Yoğunluk artmış olur. Evet, cevabımız yalnız. Sağlıklı bir insanda nefronda gerçekleşen süzülme ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi böbrekte süzülme hızı kan basıncı ile doğru orantılıdır. Evet, kesinlikle. Böbreklerdeki süzülme hızı kan basıncı ile doğru orantılıdır. Hatta bu glomerulus'ta gerçekleşen süzülme atar damarların kan basıncı kullanılarak gerçekleştiğinden ötürü ATP harcanmıyordu. Deminki soruda da bahsetmiştim. Filtrasyon tamamen basınca bağlıdır. Kan basıncı ile doğru orantılıdır. Bir doğru. Albümin Bowman kapsülüne geçemez. Şimdi bu önemli bir detay demiştim. Önceki kitaplarda albüminin Bowman kapsülüne geçemediği söyleniyordu. Ama artık yeni müfredatla birlikte albümin Bowman kapsülüne geçer. Yani süzüntüde albümin yer alır. Önemli bir nokta, dikkat edelim. Albümin Bowman kapsülünde vardır. Vücut için gerekli olan besin molekülleri Bowman kapsülüne geçemez. Hayır. Monomerler geçiyor. Proksimal tüpte tamamı geri emiliyordu. Hatırlarsanız işte amino asitler, glikozlar proksimal tüpte tamamı geri emiliyordu. Bu yüzden besin molekülleri Bowman kapsülüne geçemez de yanlış bir ifade olmuş oldu. Cevabımız Edirne.
Böbrek fonksiyon bozukluğu olup diyaliz kullanması gereken bireyde rahatsızlıklarından hangileri ortaya çıkabilir? Yani böbreği sıkıntılı bir bireyde neler meydana gelir? Alveol üretiminin azalmasına bağlı olarak anemi. Evet. Böbrekler ne yapıyordu? Eritropoietin adı verilen bir hormon salgılıyordu. Bu eritropoietin hormonu da kemik iliğini uyararak alveol üretimini sağlıyordu. Böbreklerde sıkıntı olan bir bireyde alveol üretimi azalmış olur. Bu da anemiye sebep olur. Neden? Çünkü eritropoietin hormonu salgılanamaz. Böylece doğal olarak alveol üretimi azalır. Bir doğru. Sindirim kanalından kalsiyum emiliminin azalmasına bağlı olarak kemik erimesi meydana gelir. Evet. Böbrekler D vitaminini aktif hale getiriyor. Bu da ikinci öncülde bu arada çıkarsa çok kişiyi eler. Böbrekler D vitaminini aktif hale getiriyor. Aktif D vitamini de bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırıyor. Böbrek bozulunca ne olmuş olacak? D vitamini aktif hale gelmemiş olacak. Böylece aktif D vitamini de olmadığı için bağırsaklardan kalsiyum emilimi azalmış olacak. Böylece kalsiyum emilimi azalırsa da ne olur? Kemik erimesi yani osteoporoz meydana gelir. Bu gerçekten ikinci öncül çok önemli bir öncül. Lütfen dikkat edelim buraya. 3. Üre, kreatinin gibi azotlu bileşiklerin vücut sıvılarında artmasına bağlı olarak üreme. Evet. Şimdi üre, kreatin gibi azotlu atıklar idrarla atılamazsa ne olur? Vücutta birikir yani ve kan zehirlenmesi meydana gelir. Böbrek zaten ne yapıyordu? Üre, kreatinin gibi maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırmaya yarıyordu. Böbreklerde bir fonksiyon bozukluğu olursa bu maddeler vücuttan atılmamış olur. 1 ile 3 zaten kolaydı ama burada ikinci öncül çok önemli. Böbrekler de bir fonksiyon bozukluğu meydana gelirse kemik erimesi meydana gelebiliyor. Zaten bu olayın fizyolojisine de burada yer verdim. Güzel bir soru. Cevabımız Edirne. Bazı ilaç kalıntıları Bowman kapsülündeki sıvıda olmadığı halde idrarda tespit edilmiştir. Bu ilaçlar nefron bölümlerinin hangilerinde idrarın bileşimine katılmıştır? Şimdi bu olay ne? Bu olay salgılama. Salgılama neydi? Süzülme ile Bowman kapsülüne geçemeyen bazı ilaçlar, işte diğer atık maddeler nefron kanallarını saran kılcal damarlar ile nefron kanallarına geçiyordu. Bu olay da ATP harcanıyordu. Aktif taşıma ile oluyordu. En çok distal tübülde meydana geliyordu. Ama yine proksimal tüpte de bir miktar salgılama oluyor.
Yüzde olarak bakacaksak büyük çoğunluğu distal tüpte tabii ki. Şimdi hangilerinde idrarın bileşimine katılmıştır bu ilaçlar? Henle kulbunda hayır, Henle kulbunda salgılama meydana gelmez. Distal tüpte evet, büyük çoğunluğu distal tüpte meydana gelir bu salgılama olayının. Bowman kapsülünde de yine salgılama meydana gelmez. Proksimal tüpte dediğim gibi bir miktar salgılama oluyor ama büyük çoğunluğu distal tüpte meydana gelir. Cevabımız yalnız. Yine çok güzel bir soru. Nefrondaki yapıların hangilerinde ADH etkisiyle geri emilim gerçekleşir? Şimdi ADH neydi? ADH hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan antidiüretik hormondu. Ne yapıyordu? Böbrek toplama kanallarının duvarındaki epitel hücreleri etkileyerek suyun geri emilimini sağlıyordu. Yani suyun geri emiliminde önemli rolü olan bir hormon. Burada da yine ADH etkisiyle geri emilim gerçekleşen nefron yapılarını sordum. Şimdi proksimal tüpte suyun geri emilimi gerçekleşir. Şuraya bakıyoruz. Suyun geri emilimi gerçekleşir ama burada ADH etkisi yoktur. Yine Henle kulbunun inen kısmında suyun geri emilimi gerçekleşir. Ama burada da yine ADH etkisi yoktur. Henle kulbunun çıkan kolunda, şurayı büyütelim. Henle kulbunun çıkan kolunda suyun geri emilimi yoktur. Zaten ADH etkisi de yoktur. Distal tüp ve idrar toplama kanalında suyun geri emilimi ADH etkisiyle gerçekleşir. Distal tüp ve idrar toplama kanalında ADH etkisiyle su geri emilimi gerçekleşirken proksimal tüp ve Henle kulbundaki suyun geri emiliminde ADH hormonu etkili değildir. Güzel bir soru, detay bir soru. Yine çıkarsa can yakacak tarzdan bir soru. Ama bu videoyu izleyenler yine hiçbir sorun yaşamayacak. Aman dikkat. MEB kitabında da yine değinilen bir nokta ADH'ın böbrek toplama kanallarına ve distal tübe etki etmesi. Bu yüzden cevabımız ne oldu? 3 ve 4 olmuş oldu. Proksimal tüp ve Henle kulbunun inen kolunda ADH etkisi gerçekleşmez. Cevabımız 3 ve 4. Böbreğin görevleriyle ilgili. Kanda pH düzenleyerek homeostaziyi sağlama. Evet. Kan pH'ını nasıl düzenliyor? İşte örneğin ürik asit bir boşaltım atığıdır. Boşaltım atıklarını uzaklaştırıyor. Böylece kanın pH'ını düzenlemiş oluyor en basitinden. Kanın pH'ını düzenleyerek de homeostaziyi sağlıyor. Kan ile doku sıvısının su ve tuz dengesini düzenleme. Evet. Ne yapıyordu? İşte suyun geri emilimi, tuzun geri emilimi bunları yapıyordu nefronlar. Bu sayede su ve tuz dengesini de düzenlemiş oluyordu. Ayrıca ne yapıyor? İşte metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin kandan süzmesini sağlıyor. Nefronlarda bildiğiniz gibi bu Boşaltım atıklarının uzaklaştırılmasında etkili. Amonyağı daha az zehirli üreye çevirme çok çıkar. Yani bu karaciğerin görevidir. Böbreğin görevi değildir. Amonyağı üreye çevirme karaciğer. Yani böbrek amonyağı üreye çevirmez. Burada dikkat edelim. Cevabımız 1, 2, 3 oldu. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Dediğim gibi soruların bir kısmı herkese açık bir şekilde yayınlanıyor ama diğer kısmı sadece sistemler fullemece paketini alanlara özel yayınlanacak. Sistemler fullemece paketini aşağıdaki linkten alabilirsiniz. SNC10 koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Amacımız sistemleri parçalamak. Yakın bir zamanda bitki fullemece de sizlerle olacak. Sistemler fullemece paketini alanlara özelde yine bir indirim vermeye çalışacağım. En kısa zamanda üreme sistemi de sizlerle olacak. Hepinizi öpüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.